Mutsuz olmaya utanıyorum çünkü. Bu kadar varlığın içerisinde, bu çok parayla maddi bir şeyden bahsetmiyorum asla. Daha çok yakın zamanda çok ciddi bir deprem atlattık. Yanı başımızda savaş var. İnsanlar kafalarını taşa koyuyorlar uyumak için. Yani varlıklıyken bir bardak su arayan insanlara dönüştüler. Çadırlarda kalıyorlar. İnsanlar yan ayak dolaşmak zorunda kalıyorlar. Bu kadar varlığın içerisinde kendi adıma, kendi inanış biçimim için Allah'ın lütfettiği, dolabımı açtığım zaman yemeğim, harcayabileceğim bankada param, giyeceğim ayakkabım, gardırobumda onlarca kıyafetim varken mutsuzluk bana çok ayıp gibi geliyor. Dolayısıyla elimden geldiği kadar anneme, babama, maddi, manevi varlığıma şükretmekle alakalı bir durum ve hal içerisindeyim. Şükür etmek ve mutluluk hayatınızda olumsuz bir şeyin olmadığı anlamına gelmez. Olumsuz şeylere rağmen, rağmen kelimesine rağmen ne yaptığınızla alakalı bir şey.